İlk iki mücadelesinde önemli bir engeli aşıyor. altmış bir olan puanını altmış dörde yükseltiyor. Adana Demirspor'da Tuzlaspor önünde üç sıfır galip geldi. Altınordu Giresunspor maçında son anlar sıfır sıfır golleri hatırlıyoruz. Yasin'le yirmi beşinci dakikada bir sıfır öne geçti. Samsunspor yirminci dakika itibarıyla oyunda tempoyu arttıran, pozisyonlar bulmaya başlayan Samsunspor golü attı Yasin'le. Yılların tecrübesi Yasin golün sevincini böyle yaşadı. Ve maçta ikinci yarıda üç mücadelede kırk sekizinci dakika oynanırken Gökhan Karadeniz mükemmel vuruşla topu ağlara yolladı. Bu klas golle tam köşeye hedefi bulan şut Yılport Samsunspor'u iki farklı üstünlüğe taşıdı. Oyunun genelinde de bir topu direkten dönen, çok sayıda fırsata giren, bu pozisyonlarda zaman zaman Selmani'yi geçemeyen, zaman zaman beceriksiz davranan Samsunspor daha da farklı kazanabilirdi. Rakibine çok az pozisyon verdi Samsunspor ve Boluspor'da oyuncu değişiklikleri de sonuç vermeyince Yılport Samsunspor üç puana ulaşan taraf oldu.